Arkadaşlar şiddetli bir yağış var. Dolu yağıyor bir taraftan da görüyorsunuz. Her taraf komple kapattı. Bir taraftan da açıyor tabii. Koyunları ağılımıza koyduk. Oh. Vallahi fena yağıyor. Tam son anda doludan kurtuldu hayvan. Ve yukarıdan da gördüğünüz gibi kötü geliyor. Yağacak. İçeri gir içeri. Hele ula hele. Otun içinde ot seçiyor hele ya. Lanet olsun. Oo. Arkadaşlar burası tam sınırımız olduğu için bayağıdır gelmiyorduk. Ham yer. Hayvanlar nasıl otluyor görüyorsunuz. Hayvanları dün bir de ilaçlama yaptım. Bu kellik, kenemine aşırı derecede fazla burada. Bir de yattığı yerler eski hayvan yatma yeri olduğu için bayağı bir kene vardı. Hem de hastalıklara karşı ilaçlamasını yaptım dün hayvanların. Yani bakımlarını yapmak zorundayız arkadaşlar. Yapmazsak emek olmadan yemek olmuyor. Tabii ki bakacağız ki biz de emeğimizin karşılığını alalım. Tabii tam anlamıyla alıyor muyuz? Alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz. Zor bir iş gerçekten. Sabah yağmur, dolu, yine öğlen aynı şekilde yağdı. Şu an bir açıyor bir kapatıyor, görüyorsunuz zaten havayı. Burası arkadaşlar gerçekten sadece tek sıkıntısı merkeze uzak olması. Merkeze uzak olmasa gerçekten bulunmayacak bir yayla. Çünkü her çeşit ot var. Otu bol, suyu bol. Yani daha önce de yaylalara gittik, çok yaylaya gittik. Mesela bu konu hakkında şöyle bilgi aktarayım ben. Bir tepe var arada. Yani nasıl söyleyeyim ben size. Şöyle bir sırt göstereyim. Sırtın bir de arka yüzü var işte. Sırtın bir yüzünde otun yağ oranı fark ediyor yani. Geldiğiniz yaylanın hani öncelikle bakılması gereken tabii ki hani ot ne kadar bol olması önemli değil. Yağ oranı önemli. Hani sırtın bu yüzünde 4 kazan süt çıkıyor 40 kilo peynirse. Diğer yüzünde 5 kazan çıkıyor. 35 kilo peynir çıkıyor. Bu da yağ oranı demek. Aradaki yağ oranı. Bir de bunun fire oranı var peynircilikte. Fire de normalde hani bütün peynirciler ortalama olaraktan hani %38 fire koymuşlar. 38-40 arası değişiyor. Ama mesela bizim köyde ben iddia ediyorum, hatta ispatladım da ama yine de kabul etmiyorlar. Bizim köyün fire oranı %30'dur. Fire vermiyor mesela bizim köyde. Ama bunu hiçbir peynirci <laughs> kabul etmiyor. Peynirciler de izlerlerse yani ben bunu yine ispatlayabilirim, yine söylüyorum. Ha buralarda birazcık daha fire oranı yüksek, evet. Yani bu yayla için demiyorum ama mesela geçen sene gittiğimiz yaylada %43'tü fire oranı. Bu da ya ciddi bir rakam yani, hem peynirci açısından da sıkıntı. Yani bizim açımızdan da sıkıntı.
Çaloş, itiş, çalo. Aslanlarım benim. Köpeklerimiz bu gece sürüyü bırakmamışlar yani. Birkaç gecedir bırakıyorlar. Bu da hoş bir durum değil. Dün Hüseyin abi köpekleri resmen aç götürdü <laughs> koyunlara. Koyunlar da ekmeklerini verdi. O şekil durmuşlar ama aç hayvan da gitmiyor. İster istemez gitmiyor. Yine ben evde verdim tabii ki. Kuzuların bu halini görüyorsunuz. İnşallah ilerleyen videolarda göreceğiz. Ne kadar <laughs> otu yağlı, ne kadar et alacaklar. Bu da yaylaya bağlı tabii ki birazcık da. En önemlisi yayladan ziyade çobana bağlıdır. Süt de böyle bir yaylada süt oranında, et oranında çobana bağlı tamamen. Yani eksikse otarıcının suçu olarak geçer. Böyle bir yerde tabii ki. Arkadaşlar bir de aşırı derecede kekik var. Aslında burası tam arı noktası olacak. Geven var, kekiği var. Geveni fazla yok gerçi ama fiktir, korungadır. Bir sürü ot çeşidi var. Çiçekler zaten rengarenk. Kantaronu fazla. Bu da dağ anlığı. Sarı anlık dediğimiz. Ben çeviriyorum, o sınırı aşıyor. Şu an yavaşlattım. Çok güzel otluyor. Böyle otlayınca insanın hoşuna da gidiyor tabii ki. Çalom. Canını yerim senin. 1000 tane olsa sen tutmaz tabii ki. Tiş. Çaloş. Çıkay çıkay. Ateş. Geldin mi kızım? Aferin kızıma.
Rüzgarla karışık yağmur dolu atıyor şu anda. Koyunumuzu doyurduk. Bekliyoruz, biraz daha doyması lazım. Arkadaşlar koyunlarımız yine akşam otlarına gitti. Şimdi normalde biraz daha kalacaklar da rüzgar çok olduğu için içeri alacağım. Otlamıyorlar da. Zeliş'i, atları. Zeliş, gel kızım gel. Gel kızım benim gel. Zeliş'in doğumuna az kaldı bu arada arkadaşlar. Yakında doğum yapacak. Ateş de doğum yapacak. Görüyorsunuz taşın önünde Boze bekliyor. Zeliş'i bırakmak istemiyor aslında da. Mecbur gitmesi gerekiyor onun da. Zeliş gel kızım gel. Kızım gel. Hadi kızım hadi Zeliş. Hadi kızım hadi çık. Normalde yaylada böyle bir şey bulamazsın Zeliş. Dışarıda kalıyorlar normalde. Herkesin hayvanlar dışarıda da. Soğuk gerek yok diye biz içeri aldık. Onlar da zaten seviyorlar içeri bizim hayvanlarımız. Atlar özellikle hiç dışarıda kalmak istemiyor. Arkadaşlar burada da şey var. Topal koyunla küçük kuzu var. Uykuda kalıyor diye yollamış. Bu da topal birazcık ağır ayağından sürekli iltihap akıyor. Antibiyotiğine devam ediyoruz bunda. Rüzgarı görüyorsunuz. Vallahi adamı götürüyor. Şimşek. Yele. Yele. Kızım. Şimşek. Arkadaşlar bu rutin bir iş. Günlük sabah önce bağlıyorum. Saat 10-11 gibi otluyorlar. Tekrardan suya geliyorlar. Suluyoruz. Tekrar bağlıyoruz. Yerleri değiştiriyoruz atların. Sonra tekrardan saat 5 gibi ben tekrar suladım. Tekrar bağladım. Bugün serin olduğu için, yağmur falan olduğu için fazla su içmiyorlar. Onun için tekrar sulamaya götürmeyeceğim akşamüstü.
Şimşek. Yele. Yerleri güzel. Değil mi kızım? Gel. Yeleği serbest bıraktım. Kendisi geliyor zaten. Akşam eve gidiş olsun, başka bir şey olmasın sizin için ya. Ne kadar ev sevgisi. Bak yele yele. Dün akşam da aynısını yaptı. Ta aşağı evlere kadar gitti. Gel kızım. Ters elle tuttun zaten. Hele gel. Hele gel. Hele gel. Gel kızım gel, hele gel. Hele gel. Gel hele gel. Gel. Gelin kızlarım hadi gelin. Gelin kızlarım hadi gel. Şimşek ne var orada gel. Bir şey yok orada gel. Burada bunların ahırları. Arkadaşlar bugünlük işimiz bu kadardı. Atlarımızı da yerine koyduktan sonra bizim için iş bitiyor burada. Bir de hani normalde köyde olsak saat 11, 12, 1'de uyuyoruz ama burada hayat erken bitiyor gerçekten. Hayat diyorum. Gün erken bitiyor gerçekten. Ondan kaynaklı olaraktan şimdi saat 8-9 gibi uyuyoruz. Bugünlük işimiz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın lütfen. Bildirim zillerini de açarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.